Her bir onu da Türk dostlarımız bizlerle bağ kuracaklar ve biz ilerleyeceğiz, genişleyeceğiz
ואנחנו נגיע להתרחבות בכל העולם המודרני. טורקיה היא מדינה מאוד חזקה, תקיפה,
ve tüm dünyayla, tüm modern dünyayla entegre olacaklar. Türkiye çok güçlü bir ülke, tarihi ve çok fazla saygı duyuyorum onlara.
עתיקה, יש הדוקים עם אזרבייג'אן, עם כל ה...
Türkiye'nin bağları çok sıkı.
מקבלים אותם בצורה...
Azerbaycan'la çok sıkı bağlı, Rusya'nın büyük bir bölümüyle bağları var ve onlar bu topluluklara, tüm Balkan ülkelerine çok yakın kültürleri var, çok yakınlar ve umuyorum ki bizler Türkiye vasıtasıyla bağ kurarak tüm ülkelerle, tüm diğer geri kalan ülkelerle bağ kuracağız.
מאוד חושב, אני, אני מקווה שאנחנו להתקשר כל היתר המדינות במזרח התיכון, מזרח,
Orta Doğu'yla, hatta Güney Rusya ile.
מרגיש בי שכוח הקשר שלנו עם של
Hissediyorum ki Türk gücü bizlerin bağına çok güçlü bir altyapı, temel taşı oluşturacak modern dünyada.
יש לה טורקים, אנחנו
Ve Türkiye dünyanın ıslahında çok önemli bir rol oynuyor.
נבין את התפקיד
Ve umuyorum ki bizler anlayacağız, aramızdaki ortak rolü anlayacağız, onun anlayışına geleceğiz ve onu dolduracağız, onu yerine getireceğiz.
ונקיים אותו. אני בכוונה אומר את זה בצורה כזאת,
Bunu gerçekten hissederek söylüyorum.
אבל באמת אני מאוד מכבד את הקהילה הטורקית.
Sürekli olarak hissederek, düzenli olarak hissederek ve gerçekten söylüyorum, Türkiye Kilisesi'ne gerçekten büyük saygı duyuyorum.
אתם רואים בעצמכם שיש כמה עשיריות וכל אחד יכול לעשות שם מהפך שעשה התחכמות, מוסה ועוד.
Birkaç onlu var Türk Kilisesi'nde ve her biri Mutlu'nun zamanında yaptığı gibi bu birkaç onlu gerçekten bir devrim gerçekleştirdi ve Türk grubuna Lehaim diyorum ve gerçekten umuyorum ki bizler onları görme ayrıcalığına erişeceğiz ve tüm dünyaya doğru bir şekilde ıslah etmelerini göreceğiz.
אז לחיים אנחנו נזכה לראות אותם שמעלים את עצמם ומשפיעים נכון לעולם, גם לעולם הרוסי שיש להם השפעה וגם לעולם המערבי ואפילו בבינו לחיים, לקבוצות הטורקיות.
Rus dünyasına, Batı dünyasına ve hatta burada etrafımıza.
לחיים.